Orucu bozan şeyler yemek, içmek ve cinsel ilişkidir. Fakat bunların hepsinin bilinçli olarak yapılması gerekir orucu bozması için. Kişi bunlardan birini unutarak yapması halinde orucu bozulmuyor. Bununla ilgili net ifadeler var kaynaklarımızda, hadis kaynaklarında. Bunların dayanağı da Bakara suresinin 286. ayeti. Orada Cenab-ı Hak buyuruyor ki Rabbena la tuâkhidna in nesînâ ev ahtâ'nâ. Bize bir dua öğretiyor. Şöyle dua etmemizi tavsiye buyurmuş. Deyiniz ki ey Rabbimiz, bir şeyi unutursak veya hata yaparsak bundan dolayı bizi sorumlu tutma. Şimdi unutmaktan dolayı oruç bozulmuyorsa kasti olmayan, hataen yapılan şeylerden de orucun bozulmaması gerekir. Dolayısıyla abdest alırken veya kişi gündüz vakti banyo yapması gerekirken, gusül abdesti alması gerekirken istemeyerek ağzına veya burnuna su verirken suyu yutması halinde bunun da orucunun bozulmaması gerekir. Dolayısıyla bundan dolayı kişiler oruçlarını yemesinler hiçbir şekilde. Ramazan'dan sonra kaza etmelerine de gerek yoktur. Çünkü kasıtlı olarak yapılmayan bu eylemden dolayı oruç bozulmaz.